Biz şu anda fabrika listesi yapmıştık ilk başta. O listenin çok üstüne çıkıyoruz sayı olarak.
Öyle yapabiliyorsanız çok iyi. Ya insanlar fabrika yani iktidardan korkup da sizi çağırmazlar bile ya.
Dün yaklaşık herhalde bir sekiz yüz kişiye hitap etmişiz.
Merak etme az kaldı.
Her şey iyi olacak inşallah. Ben şu arkadaşa bir alkış istiyorum.
Aynen öyle.
Millete üstten bakan verdiği
İyi değiliz de iyiyiz diyelim.
İyi olacağız. İyi olacağız Allah.
Gidecek. Biraz sabret az kaldı. Millet devlet el ele. İyi
Ateşler yanmayınca dumanlar tüter mi? Baharlar gelmeyince güller bülbüller öter mi? Şu benim tatlı dilli güler yüzlü arkadaşlarım beşliği konuşulmadan Ankara'ya gider mi? Ayım güneşim olmaz, amcam dayım olmaz. Yalan dünyada otuz iki meyveye doyulur ama İYİ Partilerle muhabbet etmelere vallahi doyum olmaz.
Bravo!
Alsancak'ta gözümüz, demokrasi özümüz, veriyoruz sözümüz, iyi olacak az kaldı. Unuttular sözleri, yolsuzluktur özleri.
Birlikte kazanacağız, tarih yazacağız.